Bugün Kitty Copter 2 oynayacağız. Evet, çok şanslısınız. Kitty Copter 2 oynayacağız. Ben çok sevindim. O kadar çok sevindim ki. Of. Anlatamam, oyunu buldum. Kitty Copter oynuyoruz. Çok sevindim Kitty Copter. Hadi oynayalım. Kitty Copter 2 2 2. Oynuyoruz. Hadi Kitty Copter 2 oyna oyna açıl. Kitty Copter 2 2 en sevdiğim oyun 2. Bunu annemin telefonundan da oyun. 2. Bu arada bir hatırlatma yapayım. Sen hala kanalıma abone olmadıysan şimdi abone olmasın. Zaten bir gün gene zaten abone olacaksın. Hadi o zaman kanal tanıtımımıza geçelim. Ecrin Betül ve İrem Karakoç. Daha kanalı var, onu da söyleyeyim. Şu an gidiyoruz. Ne olacak bakalım. Ne olacak bakalım. Çok heyecanlıyım. <laughs> Yerimde zıplıyorum şu an. Karakteri çok güzel yapmış. Şu an çok rahat yürüyorum. Gelin, bu açık. Bu ne sizce, eşyaları çekiyor. Sonra da şurada bir yer var, oraya gönderiyor. Burası açık mı? Açık değil, daha açmamışlar. Son saniyeler kaldı. Ne oldu lan? Play. Kulüp kaptırı diyelim. <laughs> O yüzden kaptır ya bak. Bot dedik. Zor olsun. Yani farelerden bot. Şunları skipleyek.
Bu arada arkadaşlar hala bir önceki videoyu izlemediysen derhal izle. Şu bakın göstereceğim. Şuradaki açıp kapadığım şeyde yukarıda göstereceğine eminim. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Ana kedi. Yakaladım. Kedi bir yerlerde yakınlarda ama nerede? Ya vazgeçerim ya da burada kalalım. Burnum dışarı çıkıyor. Arkadaşlar kedi diye sevindim ama bir sorun oldu. Hemen başka oyun oynayacağız. Ama bu oyunda sevineceğinizden eminim. Kira diye biri gelmiş, kabul edelim. O zaman diğer oyunu açıp geliyorum. Evet. Parkur oynuyoruz, parkur. Bakalım nasıl bir parkur. Bunu bilenler yoruma yaz. Bu arada arkadaşlar yarışmayı iptal etmedim. Hazırladığınız gibi şu an hala koyabilirsiniz videolarınızı. Onu da söyleyeyim. Bir sürü tanıtma videosu da gelecek. Şey tanıtmaları, oyun tanıtmaları, evimi tanıtacağım, odamı, değişik şeyleri falan. Öyle şeyleri falan gelecek arkadaşlar. Onu da unutmuyorum. Yapmaya çalışacağım. Siz istediniz. Eskiden yazmışlar Adopt Me oyna, bunu oyna falan, oynayamıyorum. Oyun 2'de bir kastığı için. Hani böyle boş alandaki yerlerde oyun hiç kasmıyor. Ondan. Bir de galiba benim videomu izliyor. Neredesin? Aa düştüm ya. Atlamayı unuttum. Yazık bana. Robux. Bana Robux verin. Bu parkuru bugün bitiremezsek ikinci bölümde gelecek. Bir yerden ses geliyor ama. Hadi neyse. Gidelim. Checkpoint. Ah like Bimbo sen bilim. A şeylerde olur ya böyle TikTok'ta. O şey galiba o parkur. O mudur sizce? Bu arada hala şey yapmıyorum. TikTok gelmiyor. Neden? Çünkü ben TikToker değilim. Onu da söyleyeyim. Gelmeyecek artık. Belki gelecek. Aa düştüm. Böyle düşersin Elis.
Ne oluyor lan, bir yerden ses geliyor. Aman. Şöyle gidelim. Daha kolay. Şurada biri var. Aa, şurada biri var. Ne haber? Gelsene bana bura. O ne lan? Orada biri var. Ben oraya kadar gidemiyorum. Düştüm. Düştüm. Dördüncü stage'deyim. Birileri 44'te. Aa, daha. Eh, eh, eh. Eh, geldik. Örnek Roblox oyunları söyleyin. Unutmayın, WebKit veya Adopt Me söylemeyin. Gözükmüyorlar. Size boşu boşuna çekmek istemiyorum. Öldü. İlk defa böyle şekilde öldü. Bu arada arkadaşlar, Sonra diye bir kanal da var. O benim eski kanalım. Ona da bakabilirsiniz. Bir tane video var. Orada bir tane en eski Roblox videom var. Onu da izleyebilirsiniz. Gülebileceğiniz tardan. Tardan. Yok, mardan. Da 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 da. <laughs> Ne saçmalıyorsun Elis? Hakikaten. Gerçekten sinirim bozuldu. O kadar sinirim bozuk. O kadar bozuk. Aa, kız geldi. Hoş geldin. İsmi Damla. Merhaba. Ben de aşağı düşen. <laughs> Daha başka ne diyebilirim? Şu an 7. stage'deyiz. Damla da 7. stage'de. Bir de düşüyor. Düşünsenize. Biri daha yeni başlamış. Bakın orada gözüküyor. Merhaba Damla. Geldik Damla. Aa! Aa, ben bunu geçip geleyim en iyisi. Yoksa dakika boşuna geldim. Bu arada Damla da aşağı düşmüş on. Gerçekten bak orada Damla. Aa. Lan bir şeye değmedim. Nasıl öldürüyorsun beni?
Geldim. Bu sefer ölmeden geçeceğime inanıyorum. Ciddi misin ya? Şimdi bir şey diyeceğim. Ah, like. Ne oluyor ya? Arkadan ses geliyor. Tamam, hoş geldin. Ne yapıyorsun lan dibimde? Neden bu zıpla tuşuna basmıyor? Tamam hadi. Şimdi ben bunu geçeceğim valla. Arkadaşlar geçtim. Ben çok fazla zorlandım. Heh, şuradan geçmiş. Tam da gördüm. Bunları görmedim. Nasıl anlayacaksınız? Bakın. Şimdi bak. Bakın. Böyle yapıyorsunuz. Bak mesela bu geçti. Bunu deneyelim. Bu da geçti. Mesela sırada mavi var. Mesela bu geçmedi. Mesela bu. Bakın. Anladın mı? Aa, düştüm. Tamam, şuradan geçebileceğimize inanıyorum. Gerçekten. Pişman oldum oynadığıma. Oynadığıma yeminle billahi pişman oldum. Geldik. Şuradan atla. Yani bu çok kolay. Ben neden yapamadım? <coughs> Arkadan da annemler videolarımı izliyor. Düştüm. Çok dakika dayanmak istemiyorum. Damla'yı birazdan görebiliriz diye düşünüyorum. <coughs> Evet arkadaşlar, bu videoyu sonlandırıyorum. İkinci bölümü gelecek. Bay bay.